Hi.
Hi. Arkadaşlar merhaba. Bugün mangal yak yak yakıyoruz. Şunu da doğramaya devam edeceğim. Çünkü doldu, tamam doldu. Yapacak bir şey yok. Biraz şöyle. Şöyle biraz daha uzan, beni net görün yani yaptığım şey. Ne, su mu? Ay bekle, koyacağım hemen. Telef tabletim oraya dayalı da. Var, bir sebebi mi var?
Bir sebebi mi var? Ara sıra dolu yağar, ara sıra kar. Bir garezi mi var bana, arıyorum hep. Cinayet varsa delili de var. Delili de var, delili de var.
Kolum artık o kadar ağrımış ki.
De sabah ekle yarim kahrıma kar. Kal gitme özrün kabahat.
Küçül.
Dur hadi zıpla, elinde durdurayım.
Yanıyoruz ha.
Tamam.
Her dolunaya bir yormayalım.
Elinde durayım hatta. Hayır, iki elinle şöyle kapatacağım ama daha yakından, bayağı yakından yapman lazım.
Cevabı ben miyim sorduğun sorularının, sorularının?
Küçülsene biraz.
Şimdi sen beni pat diye kapatacağım, ben yok olacağım.
Olur yoksa da boş yere yormayalım.
Sen bir an önüme geç. Tamam.
Bir nedeni mi var, bir sebebi mi var?
O koştu şuradan da gözüktü mü?
Ara sıra varsa delili de var. Bir nedeni
Bizim peki böyle şarkıları bilmemiz kanka.
Yarim sevdi bilmiyor. Sevdan bana şu ömrümde tek yadigar. Sen bilmezsin. Şimdi yalnızlığıma ağlıyorum. Yarın haberi yok, içim yanıyor. Dert üstüne.
Kurbanın olayım.
Please charge the battery is low.
Lan.
Koydun mu?
Bekle koyacağım. Şunu doğrayayım da iki dakika. Gözümden yaşlar akıyor da şu an. Arkadaşlar bir dakika. Nasıl koyacağım?
Okey.
Sonbahar otururum.
Sikeyim ya. Düştü. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz zaten.
Burada şişim olmuş.
Götür karıştır. Baba da götür dedi. Sağ ol anne. Anne kızın kör oldu.
Ben destek herhalde hani.
Gözümü dinlendirdim şimdi.
Habibi wants my loving, so I make him keep it coming. I want Birkins from my bitches, I want Birkins from my bitches. Habibi wants my loving.
Arkadaşlar, arkadaşlar kombimi size göstereyim mi? Bir dakika. Ay. Cebim biraz dolu.
Alsana.
Uçağı da. Uçağı da. Ne alaka benim? <laughs> Heyecan yaptım. Böyle bir şey. <laughs> Ters tutuyor. Heh.
Dönecekmiş. Seni sevmek meğer her gün ölmekmiş. Ateş gibi sönmek. İyi hal için mahkemede giyilen beyaz.
Dilara. Ne haber?
İyi sen. Evlilik teklifi mi geliyor?
Evet.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Gitme hey. Kufi kafada okuyacağız. Bitmedi hey.
Hala var kufi kafada ya.
Hey kafa kafada okuyacağız.
İşte ben orada oturacağım.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Benim gözlerime.
Allah belanı vermesin yani. Benim eve gitme. Telefon benim ha. İzmir bombası yiyoruz. Eve gitme saatimiz geldi.
Bunu da alalım.
Hmm.